Dünyada Allah'tan sonra annesinden başka kimsesi olmayan yetim bir kız vardı. Amcasının oğluyla evlenmişti. Eşi kızcağıza çok zulmediyordu. Sadece eşi değil, eşinin tüm ailesi kıza kötü davranıyorlardı. Gece gündüz çalışan bir hizmetçi yapmışlardı kendilerine. Bu kadar hizmet etmesine rağmen işkence ve kötü sözlerden kurtulamıyordu. Bazen onlardan dayak bile yiyordu. Kadıncağıza dünya dar geldikçe en sıcak yer olan anne kucağına sığınıyor, olanları ona şikayet ediyordu. Sonra da beraber ağlıyorlardı. Tabi sonunda yine eşinin yanına dönüyordu. Annesinin kızı ağlarken yanında olup onunla beraber ağlamaktan başka bir şeye yetecek ne gücü ne de kuvveti vardı. Durum daha da kötüleşerek 10 yıl böyle geçmişti. Annesinin eceli gelmiş, Rabbine kavuşma vakti gelip çatmıştı. Kızıysa buna çok üzüldü ve annesi ölüm anındayken ona, "Anneciğim, sen gittikten sonra ben kime yakınacağım? Başıma gelenleri kime anlatıp rahatlayacağım? Anneciğim, ne olursun beni yalnız bırakma," dedi. Anne kızına, "Kızım, ben ölürsem ve yolların daralırsa buraya, annenin evine gel. Seccadeni ser ve Allah'a secde et. Başına gelen ve seni daraltan her şeyi ona anlat. Sıkıntı ve üzüntülerini ona şikayet et," dedi. Annesinin ölümü üzerinden bir hafta geçmişti. Kız yine sıkıntıya düşmüştü. Seccadesini ve abdest alacağı suyunu alarak annesinin evine gitti. Annesinin nasihatini dinlediğinde içini bir huzur kaplamıştı. 2 hafta boyunca buna devam etti. Abdest almak için suyunu alıp annesinin evine gidiyor, orada saatlerce kalıyordu. Sonra da yüzünde bir tebessümle evine geri geliyordu. Bu durum eşinin ailesinin dikkatini çekti. Kadın ve eşi arasına şeytanın vesveselerini sokma amacıyla eşine şöyle dediler: "Eşinin seni aldattığına eminiz." 2 haftadır kederli bir halde annesinin evine gidip saatler sonra mutlu olarak geri dönüyor. Adam eşini takip etmeye karar verdi. Eşi gitmeden önce kayınvalidesinin evine gidip kadının kendisini görmeyeceği bir yere gizlendi. Sonra eşi geldi. Abdest alıp namaz kıldı. Sonra secdedeyken ağlamaya başladı. Dilinden yaşadıkları dökülüyordu. Bütün yaşadıklarını Rabbine şikayet ediyordu. Eşinin ailesinin kendisine yaptığı bütün işkenceleri anlatmıştı. Sonra eşinin hidayete ermesi için dua edip yalvarmaya başladı. Ağlayarak her şeye rağmen eşini sevdiğini, onun düzelmesini istediğini söylüyordu kadın. Adam da duydukları ve gördükleri karşısında etkilenerek onunla beraber ağlıyordu. Sonra kadın namazını bitirdi ve karşısında eşini gördü. Adam ağlıyordu. Adam eşine sarılarak tüm olanları telafi edeceğine dair söz verdi. Allah'ın dualarını kabul buyurduğunu müjdeledi kadına.
O gece adamın ailesinin evine dönmediler. Geceyi orada geçirdiler. Kadın rüyasında birini gördü. Şunları söylüyordu. 10 yıldır sana en yakın olan kişiye serzenişte bulunup şikayetlerini ona söyledin. Ama hiçbir faydası olmadı. Yalnızca 2 hafta şikayetlerini Allah'a bildirdin ve bütün sorunlarından kurtuldun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.